Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of Empires yok Minecraft'ta şuradaki garip kurbağa şövalye heykelinden sonra artık bilmem kaçıncı bölümünden merhabalar Minecraft Yunancarft serimize. Ayrıca bu video için çok uğraştım. Sizin için Minecraft'ı yeniden yükledim. O yüzden ismini vermeyeceğim dilenci kanallara abone olacağınıza bana abone olabilirsiniz. Tamam, çok uzatmayayım. Geçelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi açıkçası ben de ne yapacağımıza karar veremedim. Ben biraz yaratıcılığımı kullanıp buradan biraz bir şeylere bakacağım ve fikir üreteceğim. Duraklatayım bir. Evet, bir tane buldum galiba. Kolon mu yapsam? Yani direkt bir çok mantıksız demeyin. Bir hemen göstereyim size bununla. Ya da ne yapsam? Kolon yapalım, evet kolon. Ama şimdi tas kesicileri tam evin ortasına koymayak, kötü durur. Buralara koyalım. Bunu koydum. Ne var? Tapınak yapacağım. Bunu koyalım. Ne var? Tamam. Bunu böyle. Ya da zafer meşalesi de dikebilirim buraya. Böyle dekorasyonlar yapacağım köye. Bakın. Tamam. Bu biraz kötü durdu galiba.
Tamam, bakın burasının bir anlamı var. Yani bura 3 güzelliğin bir bosunun olduğu yer. Yani burada sanatçımızın anlatmak istediği şeyi ben de bilmiyorum tam olarak. O yüzden boş verin. Umursamıyoruz. Ben bir madene gideyim. Biraz maden lazım bize. Sondaj çıkarma ekibimize giriyorum. Evet. Ne zamandır madene girmiyorum. Biraz demir memir çıkarak dedim. Kömür işimize yarar. Al, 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 al. Bunu buraya. Sonra şöyle meşalemizi de koyalım aydınlatma için. Sonra demir falan çıkıyor. Kaçırıyorum ben. Buraları sömüreceğim ben biraz. Al. Bol bol kömür buldum. Şöyle dikey sondajlama çıkarıyoruz. Tamam. Gideyim ben. Terk edeyim burayı. Bir de bir dahaki sefere Age of Empires 4'te Polonyalıları göstereceğim. O yüzden abone olup like at. Bizim zafer meşalesi. O mükemmel anıt. O şaheserin olduğu yere gidelim. Şimdi kömürleri ne yapalım? Kömür blok boş ver. Bura bu şekilde.
Ve burada sanatçının anlatmak istediği garip şeylerin garibimsi olmasının önemindeki taşıyan o sahane duyguyu benimsetmesi, zafer meşalesini yapan mimarın bize anlatmak istedikleri. Tabii siz anlamadınız. Neyse. Şimdi küçük ama anlamı büyük olan bir şey yapacağız. Evet, bu zafer meşalemizin yeri sabit olduğu ve hiçbir zaman yerden ayrılmayacağı anlamına geliyor. Yani buradaki sanat çok önemli bir anlatıma sahip. Lütfen anlayalım bunları. Şimdi başka ne yapacağız? Neyim var? Bir dakika, barutum var. Bomba mı yapsam? Ya da boş verin bombayı. Ben şimdi şeyime geri döneceğim. Zafer meşalemizi nasıl dizayn edebiliriz? Bakın. Buraya ince dokunuşlar. Heykeltıraşımızın özel mimari eseri bu. Buna yani dünyanın en iyi şeyi bu. Kesinlikle Rane evi olmadı. Buradan kömür bloğu. Tamam. Kömürlerden bir kömür. Kömür. Ha. Öyle boş verin. Ben de tam anlayamadım ama kesinlikle umursamıyoruz. Bu dünyanın en iyi şeyi olduğunu umursamayalım lütfen. Biraz aşağı ineyim. Belki burayı kurtaracak bir şey bulurum. Bir maden.
Gidiyoruz buradan. Buraları, bura, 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 bura. Tamam. Kazmaya devam edeyim. Evet. Şimdi kesinlikle hiçbir kusurunu umursamadığımız mükemmel zafer meşalesine gidelim. Şimdi kömürlerden birkaç design yapacağız buraya. Kömürlerimizden bir blok yapalım. Biraz tasları keselim. Şimdi burada mimarımız nasıl bir dokunuş anlatsın? Hem burada bunun arkasında çok önemli bir dokunuş yatıyor. Bunu kesinlikle almamız gerek. Buraları yapalım. Buraları yapalım biraz. Biraz simetri hastaları için biraz kıyamet senaryosu gibi olabilir. Neyse, geceyi bekleyeyim, öyle bakalım. Evet, gece oldu. Yani bence güzel. Siz ne diyorsunuz?
Yani. Bence siz de beğenmediniz biliyorum ama artık bir şeyler yapın. Ayrıca ben şunları kırayım. Yolumuzu engelleyecek yakında. Evet, biraz kaçak alana yapı yaptığımızdan kırıldı kazma. Yenisini yaparız. Sıkıntı yok. Neyse ya, boş verin, neyse alın ya.